To meet, nice to meet you. E bu neydi?
Nice to meet you.
Hayır, o bu neydi?
Ha.
Ma, ma,
Öbür elini. Nice to meet you.
E bu?
My name is.
My name is Yağız. Baksana neydi?
Onu ben bilmiyorum. Okulda öğrendiniz ya. Hmm. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Nick Yağız. Good morning Özden.
<laughs> Sakın. Yok. Sayılarımı unuttum şimdi. Bir, iki, üç. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Polis. Sonra bir de var mısın?
Tamam bak.
Alsa badak.
Sen de yapar mısın? My name is Yağız.
My name is Kanka.
Ay, çok kötü bir şey bu.
Kanka.
Sen onu öğrendin mi? Nice to meet you.
Mice. İşte en akıllısı bu.
Mice. Mice, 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 mice,
What is your name?
Hello.
mice, mice,
Hello.
Hello. Ha işte evet. Hello. Hello.
Um, o sanki birisinde o insan oldu.
Hmm.
Görüşürüz diydi. Hadi görüşürüz.
Hello.
Görüşürüz.